Adı açıklanmayan bir IMF sözcüsü Ocak ayının ortalarından itibaren varil başına 10 dolarlık bir yükselme, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'daki olaylar nedeniyle arz risklerindeki artışın bir sonucu diyerek bugünkü fiyatlamanın daha çok geçici bir fiyat şoku olacağını ifade etti. IMF sözcüsü petrol fiyatlarında Ocak ayı içerisindeki yükselişin büyük bir bölümünün ise dünya ekonomisinin iyileşmesinin petrolde yarattığı talep artışından kaynaklandığını kaydetti. Orta Doğu'daki gelişmeler sonucunda petrol arzı risklerinin daha da artması ile birlikte fiyatların daha da yükselmesi gibi bir durumun küresel ekonomiye büyüme etkisinin hissedilir olacağını ifade eden sözcü, fakat böyle bir durumu ne biz ne de piyasalar bekliyor dedi. IMF sözcüsü eğer artmış fiyat düzeyi yakın bir dönem içerisinde gevşerse ki piyasalarda bu beklenti içinde petrol fiyatlarının küresel ekonomik faaliyetlere verdiği zarar çok küçük olacak. Eğer fiyatlar bu düzeyde kalırsa bazı sınırlı kayıplar söz konusu olacak dedi. IMF'nin tahminlerine göre dünya ekonomisi 2011'de %4.4, 2012'de de %4,5 büyüyecek. IMF'nin Paris'te geçen hafta yapılan G20 Bakanlar Toplantısı'nda sunulan bir belgesinde 2011'de petrol fiyatları için baz alınan tahmini ortalama 89,5 dolardan 94,7 dolara çıkarılmıştı.